Are you ready for takeoff? Are you ready?
Hiç ummadığınız anda biri size mikrofon tutarsa hiç şaşırmayın. Siz neredeyseniz biz oradayız. Zehra Keser'le Viyana Magazin başlıyor. Siz neredeyseniz biz oradayız. Bad Vöslau, Sollenau, Felixdorf, Viyana Neustadt, Neukirchen, Traiskirchen, Graz. Siz neredeyseniz biz oradayız. Biz Avusturya'dayız.
Willkommen bei der Vienna Magazin. Schritt für Schritt durch Wien sind wir wieder unterwegs. Heute sind wir im Floridsdorf. Thema dieser Woche ist Wirtschaftskrise. Wir werden die Leute fragen, ob die nach Urlaub fahren, ob die davon betroffen sind. Merhaba, merhaba beyefendi, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hanımefendi nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Şey değil miydi Okto?
Evet, bugün de dedik Floridsdorf'a gelelim. Floridsdorf'u tanıtalım. Sizleri de burada gördük. Güzel bir aile.
Evet, teşekkür ederiz.
Ne tavsiye edersiniz? Ne yapalım bugün burada?
Vallahi bilemiyorum. Dışarısı güzel. Gezmek lazım. Çoluk çocuk.
İzin var mı bu sene?
İzin belli değil şu anda.
Biliyorsunuz ortalıkta bir kriz var. Biz de o yüzden soruyoruz. Dedik vatandaşlar ne halde?
Kriz bizim işlerimiz olmadığı için bizi bir şey daha ilgili etkilemedi yani. Normal işimizde çalışıyoruz.
Vallahi memnun olduk sizleri tanımaktan. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sizi görmekte. Zaten televizyonda görüyorum diyorum bize hiç rast gelmiyor böyle bir şey. Çok memnun oldum yani.
Siz neredeyseniz biz oradayız. Nasılsınız hanımefendi?
Teşekkür ederim. Siz?
Biz iyiyiz. Okta TV'den geliyoruz. Avusturya Televizyon'dan.
Biliyorum, biliyorum, izliyorum sizi.
Siz neredeyseniz biz oradayız. Bugün de mikrofon sizde. Floridsdorf'a gelelim dedik. İnsanlara soruyoruz. İzine gidiyor musunuz? Kriz sizi etkiledi mi?
Bu sene kriz herkesi etkilediği gibi tabii ki genelde çoğu insanı etkiledi. Ama biraz bütçenizi bildikten sonra fazla etkilemiyor kriz. Ekonomi hele Euro'ya girdiğimizden beri bayağı bir kötüleşti. Euro'ya girdik, her şey otomatikman pahalandı.
Ya hemen hemen herkesin şikayeti de bu. O yüzden dedik Floridsdorf ne yapıyor ama değişen bir şey yok.
Evet.
Herkes her yerde aynı.
Hiç değişen bir şey yok. Ben inanıyorum Avusturya'nın her yerinde aynıdır. İnanıyorum yani.
Und was können Sie uns empfehlen? Wo soll man in Floridsdorf hin?
Im Floridsdorf, derweil sind die meisten Leute hier, aber alle sind betroffen von der Krise. Egal wo sie hingehen. <laughs>
Was gibt's denn in Floridsdorf?
Solarium, McDonald's.
Heute ist schön. Ja. Man sieht bei dir auch, dass du immer Solarium gehst.
Ja, schöne Grüße an meine Mutti, weil die schaut immer Okto. Hallo Mama.
Ihr seid aus Floridsdorf?
Nein, vom Land, aus Niederösterreich.
Also ihr seid auch so wie wir, halt zum Spazieren da und wollt schauen, was hier los ist.
Ja.
Aber cool schaut's aus.
Ja.
Vienna Magazin ist eine Sendung mit und über Türken. Türken, die in Wien und Umgebung leben. Heute sind wir in Floridsdorf.
Ja, also in Urlaub werde ich nicht fahren, weil ich kein Geld habe aufgrund von der Wirtschaftskrise. Aber ansonsten, ja, es ist halt schon spürbar, die Wirtschaftskrise. Also ich finde es schon schlimm, dass immer nur die Leute noch ein bisschen was verdienen, die es sowieso schon gestopft voll sind.
Eines betroffen, der andere eher weniger. Sie sind einer davon, was betroffen ist. Wir sind heute im Floridsdorf, haben gedacht, wir schauen uns an, was die Leute so machen. Was können Sie uns empfehlen? Wo soll man denn da hin? Am Floridsdorf.
Oh, ich selber komme jetzt aus Deutschland, man hört es aus meiner Dialekt wahrscheinlich. Ich wohne seit 4, 5 Jahren mittlerweile hier, wohne aber im Praterstern. Ich warte jetzt hier auf eine Freundin von mir, wir gehen zusammen ins Schwimmbad. Floridsdorf kenne ich leider noch nicht genau, noch nicht so gut. Aber ich liebe Wien über alles. Also Wien ist wirklich meine Herzensstadt. Ich will hier nie wieder weg, nie wieder.
Ich bedanke mich.
Egal was kommt, egal was kommt.
Krise ist uns auch wurscht, egal was kommt. Danke. Tschüss. Woher kommst du?
Ich zieh daher.
Hallo, grüß euch. Das Wetter ist schön, ihr seid so schön fröhlich angezogen.
Ja, sicher.
Wir sind von Okto und wir haben uns gedacht, heute gehen wir nach Floridsdorf und schauen, was die Leute halt dort machen.
Wir gehen zur Donauinsel.
Hat sie Urlaub?
Ja.
Und wie schaut die Wirtschaftskrise aus?
Keine Ahnung.
Geht so. Ja.
Keine Ahnung.
Ihr seid nicht betroffen?
No.
Na.
Kommt sie aus Floridsdorf oder seid ihr auch zufällig?
Ja, wir wohnen eh in Floridsdorf.
Wo können wir hier hingehen?
Floridsdorf. <laughs> Ja, zum Beispiel in diesem Center oder es gibt auch Großfeldsiedlung. Das ist auch im 21. Dort ist es auch schön.
Na, es ist uns aufgefallen, ich meine, Floridsdorf ist einer der schönsten Bezirke Wiens, aber es ist wenig Türken hier. Wir machen mit Türken.
Nein, es sind schon sehr viele hier, aber ich bin eh keine Türken, aber ich mag auch Türken, ja. Und mir macht es halt Spaß, in Wien zu gehen, nicht nur in Floridsdorf, es ist überall hier schön.
Und wie schaut es mit der Wirtschaftskrise aus? Fährst du nach Urlaub?
Ja, ich war heuer nach Urlaub nach Ägypten, nach meiner Heimat. Und ja, es ist alles teuer geworden und so wollte ich sagen. Und ja.
Welche Schule machst du?
Ich bin gerade in der 8. Klasse, Hegelgasse, das ist im 1. Bezirk.
Also Gymnasium?
Ja, Gymnasium.
Fahrst du Urlaub?
Ja, sicher, ich fahre nach Ägypten. Ich freue mich schon drauf.
Also du bist gar nicht betroffen. Sie ist die Schwester.
<laughs> Ja.
Wahnsinn, ihr seid so fesch und hübsch. Nein, nein, aber ihr seid schöner als der eine, ist schöner als der andere. Danke, gell? Tschüss euch. Ciao.
Şu arkadaşı tanıyacak gibi de olayım. <laughs>
Arkadaş starımız Mehmet Keser, Mehmet Keser Show'dan. Bugün de Viyana Magazin için geldik. İnsanlara soruyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Kriz sizi etkiledi mi? İzin var mı bu sene?
İzin var, 7. ayda var izin. 7. ayın 18'inde gideceğiz nasip olursa. <laughs>
Etkilenmediniz krizden.
Biz normalinde çalışıyoruz yani. Bizim için fark etmez.
Nereye gidebiliriz bu Floridsdorf'un beyefendi?
Floridsdorf'un en iyi yerleri burası. Başka yok başka.
O da bizim Yozgat'a benziyor. Dön dolaş aynı yer. Başka bir yerde bulamadık. En canlı yer burası herhalde.
En canlı yer, en gezilecek yer burası yani. Evet.
Merhaba, merhaba. Ne var ne yok buralarda? Ne tavsiye edersiniz bize?
Bilmem.
Siz de mi buralısınız?
Evet, ben 20 senedir buradayım.
Ama güzel bir yer. Bayağı da gelişmiş.
Güzel güzel. Tavsiye ederim.
Memleket neresi?
Bingöl.
<laughs> Bahnhof'u gez.
Okey.
Okey.
Sevdiklerinize neler söylemek istersiniz ekranlarımızda?
Herkese selam söylemek isterim.
Teşekkür ediyoruz. Floridsdorf'u gezmeye devam ediyoruz. Her hafta olduğu gibi bugün de sizlere ilginç bir firmayı ekrana getireceğim. Bildiğiniz gibi son zamanlarda çok taşımalar oluyor. İnsanlara Gemeinde evi çıkıyor. Artık yani hayat değişti. İnsanlar büyük evlere çıkıyor. Tabii bu arada da taşıma olayları var. Artık hiç kimsenin elini bir işe vurmasına gerek yok. Sizi enteresan bir firmaya göstereceğim. Umzug'la ilgili. Wir werden schauen, was die halt machen, wie die das machen. Ganz was Interessantes.
Are you ready?
Hiç ummadığınız anda biri size mikrofon tutarsa hiç şaşırmayın. Siz neredeyseniz biz oradayız. Zehra Keser'le Viyana Magazin başlıyor. Siz neredeyseniz biz oradayız. Bad Vöslau, Sollenau. Siz neredeyseniz biz oradayız. Biz Avusturya'dayız. Zehra Keser'le Viyana Magazin başlıyor.
Soner Bey'den ufak bir senaryo. Ne üzerine Soner Bey?
Şimdi Bulduk Trans'ın taşımacılıkla uğraştığı için yani genelde insanların bir evden başka bir eve taşınmalarına yardımcı olduğumuzu anlatmak istediğimiz küçük bir senaryo.
Okuyalım o zaman senaryoyu.
Tamam. Evini boşaltmak isteyen iki arkadaş bir kanepeyi sırtlanır, küçük bir arabaya sokmaya çalışır. Bir türlü arabaya girmeyen koltuk, masa kırılır, çizilir, arabaya zarar verir. Tabii biz bu sahneyi stopla noktalayıp başka türlü de olabilir diye bir sloganla noktalayacağız.
Ondan sonra birkaç tane arkadaşlarla beraber konuştuğumuz sloganlar var. Tabii biz bunları Almanca söyleyeceğimiz için Avusturya'da çalışıyoruz netice itibarıyla. Wir sind nicht die Einzigen, aber die Besten und die günstigsten. Bu birincisi. İkincisi, wir sind nicht die Einzigen, aber die professionellsten. Üçüncüsü, es geht auch anders. BULDUKtrans, ihre Partner beim Übersiedeln und Entrümpeln. Şimdi bunları bizim hakkımızda okuyan iki genç internete koşarak bizim sitemizi açıyor ve o andan itibaren bizim çekeceğimiz klip başlıyor.
BULDUKtrans? Ja, guten Tag. Ja, gerne. Bitte schön.
Mehmet abi, motor dediğin zaman başlıyoruz, okey?
Tamam, kayıttayım ben.
Kaldır abi, ağır göğe, tamam mı?
Das geht nie da rein. Das geht nie da rein. Ihr könnt machen, was ihr wollt, das geht nie da hinein. Ich sage euch, das geht nicht, bitte. Das ist klar.
Ich probiere es, aber
Nichts, das geht nicht. Das ist zu klar. Na, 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 geht's? Na?
Stop.
Geht's?
Dur, stop değil, bekle öyle.
Ya abi dur ya, dikkat et abi ya.
Rede auf Deutsch, Trottel.
Na.
Das geht auch nicht, das geht auch nicht, das geht auch nicht.
Ne yapalım şimdi?
Ja, BULDUKtrans.
Besser, dass wir eine Transportfirma beauftragen.
Ja.
Tekrar getir, tekrar boşaltın.
Tekrar ineceğiz. Aynı sahneyi bir daha çekiyoruz dayı.
Ben yanlışlıkla bir şey.
Tamam, kayıttayız.
Yavaş dikkat. Bak kameraya dokunmadan da geri çıkın oradan.
Alıyor. Başlayalım. Play.
Lan normal al lan, güçlü al lan.
Alıyor.
İki tane al, iki tane al.
Tamam, bir tane. İki tane alalım.
Aldığın zaman sus, konuşmadan gel.
Ömer, sen de şunu şurada tut. Şimdi alıp çıkıyorsun, onlar temizlik yapıyor, çalışalım. Çıkıyor. Söyle ona, çık.
Çıkayım mı abi?
He he.
Ben şöyle çıkarayım kenara, sen söyle.
Naim abi, onlar boşalttıktan sonra, bittikten sonra sen arabanın üstünü kapatacaksın, kapıyı kapatacaksın, arabana gideceksin.
Şu router gözüksün. Kapatabiliyor muyuz? Yani üstüne koyduğum eşyalar belli olsun.
Tamam, odunları almamız
Şu şekilde. Böyle
Şu anda tekrar gel, tutun.
İsmail abi oradan çık.
Başlıyor mu? Kamerada çekimde misin?
Tamam. Kayıttayız yani.
Tamam. Şimdi alın çıkın gidin. Yavaş aman dikkatli.
Bekle, dur dur, şu araba geçsin. Ha, şimdi hareket.
Devam et. İstiyorsan baştan alalım, araba sorun oluyorsa.
Bir dakika Mustafa Usta gel baştan alalım.
Orada kesiklik oldu çünkü.
Sen arkanı dön.
Arkanı dön de daha rahat olur, öyle daha iyi.
Arkanı dön. Arkanı dön.
Ters, arkanı dön abi.
Ha. Tabii böyle yapılır bu iş. Ha. Şimdi iyice aldın mı? Ama bunu bir saniye.
İsmail çek oradan. İsmail çık oradan, tamam.
Einpackung yapalım. Hadi bir de Einpackungsmaterial getir.
Kurban sen de peşine çık çık hemen.
Sen az daha geride dur Ali. Sen aç, hazır dediğinde hazır de de.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazır kayıttayız abi.
Kayıtta mısın?
He, onlar kafasına göre hareket etsin.
Abi hızlı çarptırma durmuş çocuk oradan hızlı çek.
Schritt für Schritt durch Wien sind wir wieder unterwegs. Heute sind wir im 12. Bezirk bei Brüder Görgülü.
Görgülü.
Und das ist der jüngste, fescheste.
Kein Konkurrent, kein Konkurrent.
Und gleichzeitig unsere Kameramann von der letzten Sendung.
Jawohl.
Wie geht's, wie steht's?
Es geht wie immer und wir schauen, dass wir die Besten machen mit der Firma.
Görgülü kardeşlerin en ufağı Erdoğan. Erdoğan, wie schaut's aus? Hast du Freundin?
Ja, ich habe eine feste Freundin.
Also du bist nicht zum Vergeben.
Nein, nein, ich bin nicht zu vergeben. Zu schwer.
O zaman kızlara demeye gerek yok. İşte gördüğünüz gibi bu da Erdoğan kardeşimiz. Sizin firmaya geldik. Dedik bir tanıtalım.
Firmamız gördüğünüz gibi 1400 metrekare. İçerisi hal büyük zaten. İçeri girince görürsünüz. Et kesim var, kesimhane falan var. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz işte. Üç kardeş başladılar buraya. Yani ben hatta sonradan geldim ama yine de yani bir şeyler, bir amaç var yani. Önünde bir uzun yol var yani gidecek.
Daha önce burası boş bir alandı. Burayı komple biz yaptık baştan sona. İşte kanalizasyon olsun, kesimhanesi olsun, dondurucusu, soğutucusu her şeyi. Yani her şeyin kendine ait yeri var. Çöpün bile kendine ait bir buzdolabı var yani burada. Her yaptığın işte disiplin önemli, insanlara hizmet önemli, diyalog önemli. Bizim Türk insanları daha çok işte sevgiye, saygıya muhtaçlar. Onlara gidip sevgimizi veriyoruz, saygımızı veriyoruz. Yani hepsi bizim için birer abi, birer kardeş gibi. Şu an hiçbiri biz müşteri göze bakmıyoruz zaten. Herkesle diyalogumuz çok iyi yani. Bir aile gibiyiz yani. Onlar bize.
Aynı zamanda da küçük iş adamları da bu arada desteklemiş oluyorsunuz.
Evet.
Buradan da tekrar duyurulur. Firmalar çalışmak isteyen toptan fiyatına her zaman Görgülü kardeşlere, Junggeflügel'e gelirler.
Evet.
Çok ucuz bir fiyata uzun zaman çalışılabilir. Haftaya programda görüşürüz. Hanımlar merhaba. Ne var ne yok? Baktım dedikodu var, eksik olmayın. <laughs> Arkadaşlar tanıdık herhalde.
Evet, ablam, dayımızın hanımı.
Sizin izin hayaliniz var mı?
İzinimiz var Allah izin verirse. 7. ayın 15'inde kısmetse gideceğiz.
Para çok herhalde. Kriz sana vurmamış.
Ya ihtiyaç.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ablacığım sen ne söylersin? Senin izin hayalin var mı?
Herhalde gideceğiz 7. ayın 15'ine.
Yozgat'a mı gidiyoruz?
Eşim Adapazarlı, belki oraya gideriz. Anneme de uğrarız, Yozgat'a da uğrarız.
Ha, siz multikultisiniz. Aslında multikultilik daha iyi.
Ben Yozgatlıyım, eşim Adapazarlı.
Ya olsun işte. Bahaneleyin o Yozgat'a geliyor. Sen Adapazarı'na.
İki yere de gideriz herhalde.
Dediği gibi herifin de yakışıklı ha.
<laughs> Öyle.
Gerçi sen ondan daha güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bugün burada ilginç bir gösteri var. Bir tatbikat, kaza tatbikatı. Bir kaza esnasında neler yapılması gerektiğini size göstermeye çalışacağız. Buyurun onu izleyelim.
In wenigen Minuten wird hier ein Einsatz abgespielt. Momentan, wir sehen nur, ein Kind ist unter ein Auto gerutscht, ein Kind ist schwer verletzt. Wir nehmen an, dass hier auf der Straße ein Kind unter das Fahrzeug gekommen ist.
Ein Kind ist irgendwo im Wald auf einem Waldweg unter ein Auto gerutscht und man weiß noch nicht wo. Aus diesem Grund benötigen wir die Rettungshunde, um überhaupt erst einmal zu erfahren, wo die Person ist. Dazu darf ich gleich einmal die Kollegen bitten.
Gefunden und er meldet jetzt. Das heißt, er macht Meldung und jetzt kommt der Rettungssanitäter und muss versuchen, den Patienten zu bergen. Abgesichert. Die Polizei verständigt dann die anderen Rettungskräfte. Es muss die Feuerwehr anrücken und natürlich auch die Rettung, um den Patienten dann abzutransportieren. Vorsicht! Die Rettungskräfte werden eingewiesen. Die Rettungskräfte richten sich einstweilen näher, um den Verletzten dann sofort ins Spital zu bringen. Meine Damen und Herren, den Kollegen sehen Sie schon, der hat eine sogenannte Schaufeltrage in der Hand. Das Aufheben ist das allerschwerste Problem, das gefährlichste Moment bei einem Einsatz. Das heißt, er wird mit der Schaufeltrage den Patienten so schonungsvoll wie möglich aufheben. Zuerst muss die Feuerwehr aber das Fahrzeug heben und dann kann man erst den Patienten hervorheben.
Keinen zu heben, von Lastungen. Und
Dankeschön. Ganz wichtig ist, dass die Organisationen untereinander sehr gut ausgebildet sind und auch, wie gesagt, die Zusammenarbeit ist ganz toll. Sie sehen Feuerwehrleute, Samariterbund und Rettungshundebrigade und natürlich die Johanniter. Alle helfen zusammen und alle wissen ganz genau, was da passiert und was da zu machen ist. Und jetzt Patient in das Fahrzeug gebracht und wird dann abtransportiert. Wir haben eine Vorführung gemacht über einen Unfall und zwar wollten wir damit zeigen, dass alle Einsatzorganisationen zusammenarbeiten. Das ist ja nicht so einfach, die Einsatzorganisationen müssen das ja auch üben zusammen. Und da wir sehr, sehr oft üben, haben wir bei dieser Übung dann bewiesen, also werden wir beweisen, dass wir alle zusammenarbeiten können und wirklich an einen Strang ziehen.
Dankeschön. Dinlediğimiz gibi güzel bir tatbikat izlediniz.
Ay, heyecanlandım birden mikrofon karşısında.
Rahat olun.
Ya ben 1 yaşında geldim buraya. İlkokul, ortaokul burada okudum haliyle de sonrasında üniversite oldu.
Ama tebrik ediyorum çünkü nadir. Biliyorsun burada çocuklar en fazla bir lira yaparsa öp tepene koy demişler. Ama senin gibiler de çıkıyor. Ama genellikle Türkiye'den yani başarı geliyor üniversitelerimiz. Ama bakın bizde de var. Bei uns gibt's auch. Bu da gördüğünüz gibi burada okumuş, burada doğmuş. Ein Vorbild für unsere Mädchen. Danke dir.
Ja, bitte gerne.
Gel kız. Bak bununla konuştuk. Seni de burada görünce dedik dur bunları yakalayalım. Sen de mi Yozgatlısın?
Evet.
Ben de Yozgatlıyım. Beyefendi de Yozgatlı. Reumannplatz'ta gördük ama seni birazcık asabi yaptık. Ne yaptı bu sana?
Sinirlendirdi, ne yapacak?
Erkekler her zaman konuş kız, şikayetin ne? Niye anlamıyor bu erkekler?
Bitmez anlat anlat.
Konuşursun konuşursun sonuçta suçlu çıkarsın değil mi bir üstüne üstüne? Kabullenmezler bir şeyi.
En iyisi susmaktır yani.
İzin hayali var mı bu sene?
Belli değil de.
Allah izin verirse.
Bilmiyoruz, bakacağız artık.
Sen de bulmuşsun böyle bir kız yani. Daha ne istiyorsun? Sen nerelisin?
Bulgaristanlıyım ben.
Neresindensiniz?
Kırcaali.
Dolu, dop dolu, heyecanlı, dinamik bir program. Zehra Keser'le Viyana Magazin.
Ailenizle izleyebileceğiniz tek magazin programı.
Ayın 18'inde Denizli Restoran'da Türkü Şöleni var. Seyfi Doğanay ve Abbas Doğanay geliyor. Sizleri o ayın 18'inde Denizli Restoran'da bekliyorum efendim. Kapımız her zaman hepsine açıktır. Teşekkür ederim Mehmetciğim. Sağ ol.
Spitz'e geldik. 21'in çok güzel yerlerinden bir tanesi. Yanımızda da iki abimiz oturmuş. Hava da güzel. Önce onları bir tanıyalım.
Ben Cevdet Çökmen, Kırşehirliyim.
Ben abisi oluyorum. Kemal Çökmen.
Ama hiç benzemiyorsunuz.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. <laughs>
Sen gidiyor musun izine bu sene?
Allah izin verirse mecbur.
Ne alacağız bu sene?
Anne,
Ev mi alacağız, arsa mı abi?
hiçbir şey. Sadece annemi, babamı, ailelerimi görmek için. Başka bir şey için değil.
Ha, siz dediniz ki 22 yıldır buradayım. Ben de doğma büyüme buradayım. Önceden ben çocukluğumdan hatırlıyordum. Herkes her sene izine giderdi. Bir de ille bir şey alırdı. Ev olsun, arsa olsun.
O önceden de. Önceden de o. Şimdi o günler bitti. İzine gidip gelebiliyorsa ne mutlu.
Bir de herkes birbirine soruyordu bu sene ne kadar parayla gidiyorsun?
Evet, şimdi o konular bitti. Şimdi o yok. Sadece soruyor, gidebiliyor musun izine? Gidiyorum. Gidemiyorsan gidemiyorum maalesef. Şimdi çok değişti yani. Çoluk çocuk büyüdü. Herkes kendi kafasına göre. Kimi tanımıyor anneyi babayı. Eskisi gibi değil. Eskiden herkes büyüğünü küçüğünü bilirdi. Şimdi o konular bitti. Şimdi akraba falan hiçbir şey yok.
Akrabalıklar koptu.
Kimse kimsenin oraya ne gidiyor ne geliyor. Her şey buranın kültürüne dönüyor. Ben ilk geldiğim sene Türk geziyordum. Türk görebilir miyim? Dilinden anlamıyorsun. Bir Türk gördüm ama bu Türkmüş diye peşine düşüyorduk.
Evet.
Şimdi ha.
Zehra Keser'le Viyana Magazin. Ailenizle izleyebileceğiniz tek magazin programı. Zehra Keser'le Viyana Magazin.
Schritt für Schritt durch Wien sind wir wieder unterwegs und heute sind wir auf der Neulerchenfelder Straße beim Herrn
Dursun Ferit.
Dursun. Können Sie uns ein bisschen über sich erzählen?
Ich habe Gymnasium hier bis zur vierten Klasse gemacht und dann in die HTL gewechselt, Baurichtung, also Fachrichtung Hochbau.
Und dann war ich plötzlich in der Wirtschaft, weil
Wie alt warst du, als du hierher gekommen bist?
Da war ich noch 9. Also jetzt bin ich schon 26 inzwischen, mit 9 Jahren hergekommen.
Diese Produkte, was sie haben, es ist hier in Österreich nicht zu finden, besonders unsere Fußballer, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, die Fans, Väters, Mütters.
Genau. Genau.
In den Krise haben sie ein Geschäft eröffnet, was nicht gibt. Bu ne cesaret?
Krise ist etwas, was die Medien verursachen oder Menschen, die sozusagen, wie soll ich sagen, also die studiert haben, die heute in der Wirtschaft zu sagen haben, Experten sozusagen. Ne? Aber es gibt keine wirkliche Krise. Oder aus meiner Sicht zumindest gibt es sowas nicht, weil die Krise verursachen Menschen oder Krisen werden eigentlich gedanklich verursacht. Ein ganz schönes Kleid für den Sommer für Mädchen, als Ganzkörperkleid sozusagen, für die warmen Tage, kostet bei mir 5,50, ist aus 100-prozentig Baumwolle und mit 6 Monate Garantie noch dazu. Also ich kann den Müttern noch eine Garantie geben, falls sie richtig waschen sollten, was manche
Wenn man Waschpulver und Weichspüler alles rein, zahlt sich nicht einmal aus zum Waschen, wirklich.
Genau. Und die richtige, genau. Genau.
Ich gratuliere dich, wünsche dir viel Erfolg in deinem Geschäft.
Ich danke Ihnen.
Aydeniz'in markası Leke Cins'e hoş geldiniz.
April'in sonunda yeni ürünlerimiz de gelecek. O zaman yeni koleksiyonumuzla sizlere çok süper şeyler sunacağız. Hepinizi bekleriz.
Viyana'dan Innsbruck'a, Salzburg'dan Tirol'e, siz neredeyseniz biz oradayız. Eğlence, fıkır fıkır, dolu, gıcır gıcır.
Sevgili seyircilerimiz, bu gördüğünüz şahıs Özlem Varna.
İşte gönül beraber olmak istiyor ama bir türlü olmuyor. Buna da şükür diyelim artık. İnşallah yazın daha başka bir eğlence yaparız aramızda.
Teşekkür ederiz Özlem. İlk kez sen çağırmadın ama arkadaşlar çağırdı, geldik. 18 senelik arkadaşımız ama olsun, biz onu seviyoruz yani. Allah ona çok para versin.
Kalplerimiz büyük.
4-5 tane düğün salonu versin.
Sağ ol. Kalplerimiz büyük.
3-4 tane karı versin.
<laughs> Sağ ol Mehmetciğim.
Başka istediğin bir şey var mı Kerim? Hakikaten mi?
Sağ ol.
Torbada kaldı, çıkaralım yani.
Sağ ol.
Yozgat.